Bu dersimizde de sabit süratli hareketi işleyelim. Süratin tanımını yaptığımızda birim zamanda alınan yola sürat denir. Süratin hesaplanabilmesi için alınan yola geçen zamanın bilinmesi gerekir. Mutlaka ikisinin birden bilinmesi gerekir. Sadece birinin bilinmesi yetmiyor. Alınan yol geçen zamana bölünerek sürat bulunur. Birimleri kilometre bölü saat veya metre bölü saniye olarak ifade edilir. Formül üzerinden baktığımız zaman sürat eşittir alınan yol bölü geçen zaman. Sürat hesaplamalarında birimler hareketlerinin süratinin fazla veya az olmasına, aldığı mesafenin ve sürenin kısa veya uzun olmasına göre değişik şekillerde kullanılabilir. Bununla ilgili aşağıdaki tabloya baktığımız zaman eğer bize alınan yol metre verilmişse bu durumda zamanı saniyeye çeviriyoruz. Eğer bize dakika olarak vermişse biliyoruz ki 1 dakika eşittir 60 saniye. Buradan bir çevirme işlemi gerçekleştiriyoruz ve süratin birimi metre bölü saniye olmuş oluyor. Eğer alınan yolu bize kilometre olarak vermişse bu durumda da zamanı saate çevirmemiz gerekiyor. Biliyoruz ki 1 saat 60 dakikadır. Bu durumda da dakika vermişse saati çeviriyoruz. Kilometre bölü saat olmuş oluyor süratin birimi. Süratte birim çevirme işlemleri yapılarak verilen sorularda bu şekilde işlem yapıyoruz. İşlem çevirmeler bittikten sonra formülde yerine yazdığımız zaman bize o aracın, o hareketlinin ne kadar bir zamanda ne kadarlık yol almasını verdiği zaman süratini rahatlıkla bulabiliyoruz. Sabit süratli harekete baktığımız zaman hareket boyunca süratin değişmemesi, başka bir deyişle eşit zaman aralıkta eşit yollar alınması sabit süratli hareket olarak adlandırılıyor. Günlük hayatta sabit süratli harekete birçok örnek verebiliriz. Mesela saatteki akrep, yalkıma veya saniye, yürüyen merdivenler, teleferikler, Luna Parklardaki dönme dolapları birer sabit süratli hareket eden varlık olarak söyleyebiliriz. Tabi buradaki örnekleri çoğaltabiliriz. Sabit süratli hareketle ilgili konu anlatımlarımız bu kadar. Şimdi birkaç tane örnek üzerinde konuyu pekiştirmeye çalışalım. Evet, sabit süratli hareket soru örneklerinden birinci soruyla başlayalım. Doğrusal bir yolda aynı yönde hareket eden A ve B araçlarının arasındaki mesafe şekilde gösterilmiştir diyor. 10 saniye sonra A aracı ile B aracı arasındaki mesafe kaç metre olmuş olur? Şimdi burada bakıyoruz. A aracının sürati 20 metre bölü saniye verilmiş. B aracının sürati 10 metre bölü saniye verilmiş. Burada bir aracın ne kadar mesafe gittiğini bulmak istiyorsak ne yapmamız lazım? Aracın süratiyle gittiği mesafeyi çarpmamız gerekiyor. Yani yol eşittir sürat çarpı zaman. Buradan yol eşittir sürat çarpı zamandan yol eşittir. Önce A aracı için yapıyoruz. 20 metre bölü saniye çarpı 10 saniyeden eşittir 200 metre. Bu A aracı için. Şimdi bir de B aracı için yapıyoruz. Yol eşittir 10 metre bölü saniye çarpı 10 saniye eşittir 100 metre. Bu da soruyor. Doğrusal bir yolda aynı yönde hareket eden AB araçlarının arasındaki mesafeyi bulacaktık bu soruda. Önce formülümüzü yazdık. Sonra A aracının 20 metre bölü saniye süratle giden aracın 10 saniye sonraki süre gittiği mesafe 200 metre. 10 metre bölü saniye süratle giden arabanın 10 saniye sonra gittiği mesafe 100 metre. Yani bu ikisinin arasındaki mesafe birbirinden çıkardığımız zaman 100 metre olmuş oluyor. Yani aradaki mesafe A'nın daha hızlı olmasından dolayı 100 metre kısalacak. 10 saniye sonra bu iki aracın arasındaki mesafe önceden 1 kilometre iken 1 kilometre nedir? 1000 metredir. 1 kilometre yani 1000 metreden 100 metreyi çıkardığımız zaman sonucumuz 900 metre olarak buluyoruz. İkinci soruya da bir tablo verilmiş bize. Yukarıdaki tabloda verilen araçlardan hangisinin sürati daha fazladır diye soruyor bize. Burada süratlerini bulmak istiyorsak formülümüz neydi? Şuraya formülü yazalım. Sürat eşittir alınan yol bölü geçen zamandı. O zaman burada formülü yazmadan direkt pratik olarak bölersek 90 kilometre bölü 3 saatten buradaki şuraya sürat yazalım. Bunun sürati 90 bölü 3'ten 30 metre kilometre bölü saat çıkar. Y aracının 300 bölü 10'dan yine 30 kilometre bölü saat çıkar. Z aracına bakıyoruz. 80 kilometre bölü 1 saatten 80 kilometre bölü saat çıkar. T aracına bakıyoruz. 180 bölü 2'den 90 kilometre bölü saat çıkar. Yukarıda tabloda verilen araçların hangisinin sürati daha fazladır dediğimiz zaman X aracının 30, Y aracının 30, Z aracının 80, T aracı 90 olduğundan dolayı cevabımız ne olacaktır? T aracı olacaktır.
Üçüncü soruya baktığımız zaman yukarıdaki sabit süratli araba 420 metrelik yolu 60 metre bölü saniye süratle kaç saniyede alır diyor. Burada da bize zamanı sormuş. Geçen zamanı bulmak için ne yapıyoruz? Geçen zaman eşittir yol bölü alınan yol bölü sürat diyoruz. Buradan verilenleri yerine yazarsak 420 metre bölü 60 metre bölü saniyeden geçen zaman 420 bölü 60'tan eşittir 7 metre bölü saniye olacak. 7 saniye olacak. Geçen zaman 7 saniye olarak çıkacak. Evet, geçen zaman eşittir alınan yol bölü süratten 420 bölü 60'tan eşittir 7 saniye olarak buluyoruz. Evet, yol zaman grafiği aşağıda verilen hareketlerin sürati kaç metre bölü saniyedir diye soruyor bize. Bu grafikte sabit süratle hareket etmiş, eşsiz zaman aralıklarında hareket ettiği görülüyor. Eşsiz zaman aralıklarında hareket ettiği için biz istediğimiz bir noktadan, şu üç noktadan bir tanesini bölerek aracın süratini bulabiliyoruz. Mesela 15 metre bölü 3 saniye dediğimiz zaman buradaki sürati 5 metre bölü saniye olarak çıktığını görüyoruz. Veya 30 bölü 6 yaptığımız zaman yine buradaki süratinin 5 olduğunu görüyoruz. 45 bölü 9 yaptığımız zaman yine 5 olduğunu görüyoruz. Yani istediğimiz bir tanesini bölüp bu şekilde işlem yapabiliyoruz. Mesela diyelim ki sürat eşittir alınan yol bölü geçen zaman diyelim. Sürat eşittir. Diyelim ki biz 15'i alalım. 15 metre. 15 metrede ne kadar metre ne kadar zamanda gitmiş? 3 saniyede gitmiş. Bu durumda sürati eşittir 5 metre bölü sürati eşittir 5 metre bölü saniye olarak karşımıza çıkar.
Beşinci soruya baktığımız zaman doğrusal bir yolda hareket etmekte olan K ve L araçlarının aldıkları yolların zamana bağlı değişimi tabloda verilmiştir diyor. Buna göre araçlarla ilgili 3 tane soru vermiş. Hangilerinin doğru olduğunu bulalım. L aracın sürati K aracın süratinden fazladır. Şimdi bakalım eşit zaman aralıklarında ilerledikleri görülüyor. Bu durumda sabit sürat yapmış olduğu anlaşılıyor. Süratlerini yukarı yazarsak 24 bölü 1'den 24, 48 bölü 2'den 24, 72 bölü 3'ten 24, 96 bölü 4'ten 24, 120 bölü 5'ten 24. Yani demek ki K aracının sürati eşittir 24 metre bölü saniye olduğunu anlıyoruz. L aracına bakalım. Yine 24 bölü 12'den 2'den 12, 48 bölü 4'ten 12, 72 bölü 6'dan 12, 96 bölü 8'den 12, 120 bölü 10'dan 12. L aracının da süratinin 12 metre bölü saniye olduğunu anlıyoruz. İlk öncüle baktığımız zaman ilk sorumuza L aracının sürati bu K idi, bu L idi. L aracının sürati K aracının süratinden fazladır diyor ve bunun yanlış olduğunu görüyoruz. İkinci soruya baktığımız zaman K aracının 1 saniyede aldığı yolu L aracı 2 saniyede almıştır diyor. Bakıyoruz K aracının 1 saniyede 24 metre yol gitmiş. L aracı 2 saniyede 24 metre gitmiş. K aracının 1 saniyede gittiği 24'ü L aracı 2 saniyede gittiği görülüyor. O yüzden ikinci sorumuzun doğru olduğunu görüyoruz. K ve L araçları sabit süratle hareket yapmıştır. Üstlerine süratlerini yazmıştım. Görüyorsunuz her ikisi de sabit süratli hareket yapmıştır. Bu durumda 2 ve 3. Öncüllerimizin doğru olduğunu görüyoruz. Şimdi bu sorumuzda grafikle ilgili yapılabilecek yorumlar soruyor bize. Bu grafikle ilgili yapabileceğimiz yorumlardan bir tanesi eşit zaman aralıklarında gittiği görülüyor. Yani bu ne demek oluyor? Sabit süratli hareket yapmıştır. Sabit süratli bir hareket yapmıştı diyoruz. Başka yapabileceğimiz bir yorum olarak süratini bulabiliyoruz. Bakalım sürati yol bölü zamandan dolayı 10 bölü 2, 5, 20 bölü 4, 5, 30 bölü 6, 5, 40 bölü 8, 5. Yani bu aracımızın sürati 5 metre bölü saniye olduğunu görüyoruz. Bu grafikten başka yapabileceğimiz yorum nedir? Araç 8 saniye boyunca hareket etmiş ve 40 metre yol almış. 8 saniye boyunca hareket ederek 40 metre yol gitmiştir diyebiliriz bu grafikten. 7. soruyla devam edelim. Verilen hareketlerinin yol zaman ve sürat zaman grafiklerini çizelim. Önce yol zaman grafiğimizi çizelim. Şekilde. Burası yol metre olarak, burası zaman saniye olarak. Sonra yol bir değerlerimizi yazalım. 50, 100 ve 150 olacak şekil. Şimdi zaman birimlerimizi yazalım. 5, 10 ve 15. Şimdi bakalım 5 saniye ilerlemiş ve ne kadar yol gitmiş? 50 metre yol gitmiş. Noktamızı koyalım. 10. saniyede 100 metre ve 15. saniyede 150 metre gitmiş. Sıfırdan başladığı için şu şekilde bir yol zaman grafiğimizi çizmiş oluyoruz. Şimdi de sürat zaman. Tabii önce bunun süratini hesaplayalım. Üstlerine yazıyorum sürati. Şöyle. Bu zaten 0. 50 bölü 5'ten sürati 10. 100 bölü 10'dan 10. 150 bölü 15'ten 10. Eşit zaman aralıklarında eşit mesafe gittiği için sürati aynı sabit süratle gitmiş. Şimdi sürat zaman grafiğini çizelim. Yine bu şekilde. Buraya sürat yazıyorum. Metre bölü saniye. Buraya zaman saniye cinsinden. Yine zamanlarımızı yazalım. 5, 10, 15. Süratimiz bir tane zaten. Bir tane yazılır. Her sayı bir kere yazılır. Şimdi bakıyoruz. 5. saniyede süratimiz 10.
İşaretliyorum. 10. saniyedeki süratimiz 10. İşaretliyorum. 15. saniyedeki süratimiz 10. Başlangıçta 0'dı zaten. 0 noktası burasıdır. Yine noktaları birleştirdiğim zaman şu şekilde yol sürat zaman grafiğimi de çizmiş oluyorum. Evet, yol zaman ve sürat zaman grafikleri bu şekilde çiziliyor. 8. soruda yanda verilen grafikle ilgili yapılabilecek yorumları yazalım. Öncelikle bakalım, bu hareketlimiz 4 saniye boyunca yol almış. 4. saniyeden itibaren görüyorsunuz şu şekilde çizgi olduğu için bu aracımız durmuş, yol almamış. Buradan şunu diyebiliriz. Araç 4 saniye boyunca sabit süratle hareket ettikten sonra 4. saniyeden sonra durmuş. Şurada görüyorsunuz araç yol almamış. Ne diyebiliriz? 4 saniye boyunca sabit süratle ilerleyip durmuş. Şunu diyebiliriz. Araç 4 ile 8. saniye arasında hareket etmiyor diyebiliriz. Çünkü şurada araç durmuş. İlk 4 saniyedeki süratini hesaplayabiliriz. 10 bölü 2'den 5, 20 bölü 4'ten 5. Şöyle şuradan yazalım. 0, 2 ve 2 4. saniyeler arasında ki sürati ne dedik? 10 bölü 2'den 5, 20 bölü 4'ten 5, 5 metre bölü saniyedir diyoruz. 9. soruya baktığımızda sürat birimlerini soruyor. Sürat birimleri iki taneydi zaten. Ne dedik? Kilometre bölü saat veya metre bölü saniyedir. Bunların dışında bir sürat birimi yoktur. 10. soruya, son soruya baktığımız zaman aynı anda koşmaya başlayan Mazhar Fuat Özkan eşit sürede Mazhar 220 metre, Özkan 190 metre ve Fuat 200 metre koşmuş. Buna göre süratlerini kıyaslayalım. Eşit sürede koştuklarına göre en fazla koşan en süratli, en az metre koşan en yavaş olacağı için Mazhar sürati Fuat'ın süratinden büyük. Fuat'ın sürati de Özkan'ın süratinden büyük olacak. Çünkü en fazla Mazhar koşmuş, en az Özkan koşmuş. Sabit süratli hareket örnekleri de bu şekilde. Yine bununla ilgili sorularınızı bana gönderebilirsiniz. Tüm öğrencilerime iyi çalışmalar diliyorum.